Şerife'nin Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün bayan ve bebek örgülerinde kullanabileceğiniz bir model hazırladım sizlere. Öncelikle modelim 3 ilmek ve katlarından oluşuyor. 3 ilmek ve katlarını hesapladıktan sonra 2 tane kenar ilmeği ilave etmeniz yeterli olacaktır. Ben modelimin görünmesi için bir sıra ön yüzü düz, bir sıra arka yüzü ters örerek ön hazırlık yaptım. Şimdi hemen anlatımına geçiyorum. Kenar ilmeğini örmeden alıyorum. 1, 2, 3. ilmeğin arasından bir tane ilmek çıkartıyorum. Bu ilmeği elimde tutuyorum. Sonra ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeğimi birlikte düz örerek kesiyorum. Böylece buradan çıkartmış olduğum ilmeğimi ilmek artışını engelleyerek tekrar 3 tane olarak eski sayısına getirmiş oluyorum. Devam ediyorum. 3. ilmeğimin ara boşluğundan bir tane ilmek uzatıyorum. Elimle tutuyorum ve ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeğimi birlikte düz örerek topluyorum. 3. ilmeğin arasından bir tane ilmek uzatıyorum ve ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Son kalan iki ilmeğimi birlikte düz örerek topluyorum. Ön yüzden modelimizin kurulumu bu şekilde devam edecek. Bu modelin şimdi tersini uygulayarak farklı bir görünüm elde edeceğiz. Önce ilk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sonra iki ilmeğimi birlikte düz örerek topluyorum. Kenar ilmeğimi örerek sıramı tamamladım. Örgümün arka yüzündeyim ve ilmeklerimi ters örerek devam ediyorum. Detaylı anlatımlarımı takip etmek istiyorsanız şerifeninörgüdünyası.com adresini ya da örgüör.com adresini ziyaret edebilirsiniz. Modelimin yapımında 3 numaralı şiş kullanıyorum. Orta kalınlıkta da bir ipim var elimde. Şimdi tekrar örgümün ön yüzüne geldiğim zaman ilmeklerimi ön yüzde düz olarak örüyorum. Ve bir sonraki modelimi ters yüzde uygulayarak farklı bir görünüm elde ediyorum.
Arka sıraya geçtiğimiz zaman ön yüzde tekrarladığımız modeli tekrarlıyoruz ve modelimizin ters durmasını sağlıyoruz. Bunu da yaparken kenar ilmeğini örmeden aldım. İpim ön tarafta iken 3. ilmeğimin arasından şu şekilde giriyorum ve ilmeğimi buradan örerek örgümün arka tarafından ilmek artırmış oluyorum. Sonra ilk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeğimi birlikte ters örer gibi kesiyorum. Zikzak görünümünde bir görüntü elde etmiş oluyoruz. Şimdi tekrar devam ediyorum. İpimi ön tarafa alıyorum. Örgümün arka tarafından ön tarafına gelecek şekilde şişimi geçiriyorum. Ve ipimi buradan ilmek uzatarak alıyorum. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Sonraki iki ilmeğimi birlikte ters örer gibi topluyorum. Arka taraftan girerek bir tane ilmek çıkartıyorum. İlk ilmeğimi ters olarak örüyorum. Son kalan iki ilmeğimi birlikte ters örerek topluyorum. Böylece burada artırmış olduğum ilmeğimi iki ilmeğimi toplayarak tekrar eski sayısına getiriyorum. Son iki ilmeği birlikte topladım. Kenar ilmeğini örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. İlmeklerimin tamamını düz olarak örüyorum. Burada uzatarak aldığımız ilmek yanlışlıkla diğer ilmeklerin önüne geçebilir. Önce diğer ilmekleri örüyoruz ve burada içerisinden çıkarttığımız uzun ilmeğimizi son olarak örüyoruz. Ön yüzdeyim. İlmeklerimin tamamını sıra sonuna kadar düz örüyorum. Şimdi tekrar arka yüzdeyim. İlmeklerimin tamamını ters olarak örüyorum.
Örgümün tekrar ön yüzüne geçtim. Diğer modelimi uygulamadan önce tekrar arada ön yüzde düz, arka yüzde ters olmak üzere ilmeklerimi örüyorum. Yani iki modelimin arasında 4 sıra boşluk vermiş oluyorum. Modelim bittikten sonra şu anda 3. sırayı örüyorum. Ön yüzde düz olarak. Arka tarafa geçtiğim zaman tekrar ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters örüyorum. Ben belirli aralıklarla modelimi tekrarladım. Siz buradaki boşluğu dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz, azaltabilirsiniz ya da çoğaltabilirsiniz. Araya bu şekilde 4 sıra boşluk verdikten sonra şimdi tekrar ilk başlangıçtaki yaptığımız işlemleri burada tekrarlıyoruz. Bir kere daha göstereyim. İlk ilmeği aldım. Üçüncü ilmeğin boşluğundan giriyorum ve bir tane ilmek uzatıyorum. İlk ilmeğimi düz olarak örüyorum. Son kalan iki ilmeğimi birlikte düz örer gibi topluyorum. Üçüncü ilmeğin ara boşluğundan yeni bir ilmek uzatıyorum. İlk ilmeğimi düz örüyorum. İki ilmeğimi birlikte düz örerek topluyorum. Buradaki işlemleri bu şekilde tekrarlayarak devam ediyoruz. Belirli aralıklarla modeli tekrarladığımız zaman bu şekilde zikzak görünümünde bir model elde ediyoruz. Burası da modelimin arka yüzü. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın.